Cihazları tarafından İz Elektronik Hüseyin Ömer Cindemir'e yaptırılmış olan mikro işlemcili alüminyum renklendirme panosu. Cihazımızı alt kısımda bulunan Start Stop butonuyla ana kontaktörü çektiriyoruz. Cihazımız açılırken e, fabrika ayarlarını yapmamız gerekmektedir. Şimdi kapattık, açtık. Yıldırım Elektrik Cihazları yazısı geldikten sonra telefon numarasıyla birlikte P tuşuna beş saniye basılı tutuyoruz. beş saniye geçtikten sonra cihazımızın şönt ayarı çıkıyor. Şönt ayarı da cihazımızın akımıyla aynı değerde olmalıdır. Benim cihazım yüz elli amper. Ben şönt değerine yüz elli amper giriyorum. Sonra tekrardan P tuşuna bir kez daha basarak cihazın maksimum akımı girilir. Cihazımız yüz elli amper. Ben maksimum akıma da yüz elli amper giriyorum. Sonra P tuşuna basılı tutarak ana menüye giriyorum. Ana menümde amper, volt ve zaman süresi saat, dakika, saniye olarak üç dilimden oluşmaktadır. Cihazımızda ekstra olarak volt kontrol ve akım kontrol özelliği mevcuttur. Volt kontrol özelliği volt hanesine yazılan voltajın sabit tutulması demektir. Akım kontrol özelliği ise akım hanesine yazılan akımı sabit tutması demektir. Cihazımızda ıslatma, yükselme ve çalışma zamanı olarak üç ayrı zaman dilimi bulunmaktadır. Islatma zamanı, ıslatma şu demek, banyoya asılan malzemenin voltajsız bekleme süresidir. Burayı biz üç saniye girdik. Yükselme süresi ise istenilen on volta beş saniyede yükselmesi demektir. Yani rampalı olarak yükselmesi demektir. Çalışma süresi ise cihazın kaç dakika veya kaç saat kaplama yapacaksa o kadar çalışma süresidir. Biz bunu on saniye yapalım. Süreleri de sağ sol ok tuşlarıyla istenilen yere gelin-, gelinerek yukarı aşağı tuşlarıyla değerler değiştirilebilir. Örnek verilmesi gerekirse ben şimdi ikiyi bir yapacağım. Sağ ok tuşuyla ikinin üzerine gittim. Aşağı tuşuyla da istediğim değere getirdim. Programlamanın hepsi bittikten sonra volt kontrol özelliğiyle çalışalım biz. Cihazımız bu değerleri otomatik olarak hafızaya almaktadır. Değerler girildikten sonra start butonuna basıyoruz. İlk önce ıslatma zamanını sayıyor. beş saniye saydı. Şu an yükselme zamanı. İstediğimiz on volta on saniyede yükseldi ve on saniye kaplama işlemini gerçekleştirmektedir.
Cihazımızın çalıştığını L E D'in yeşile dönmesiyle cihazımızın çalıştığı anlamına gelmektedir. Kırmızıya döndüğünde cihazımız durur. Burada yazan bekle anlamı da şudur. Cihazımızın içinde bulunan varyağın en üst noktadan geri sıfır noktasına gelme zamanıdır. Bekle demekte. Ee, bu işlemler gerçekleştikten sonra tekrar tekrar bu işlemleri yaparak kaplamanızı gerçekleştirebilirsiniz. İyi çalışmalar.